Çok yüksek riskli olan yerlerden birine götüreceğiz şimdi sizleri. Konya. Yani şöyle durum orada, yüz binde yüzün üstünde vaka görülen illerden biri. İbrahim Doğan şu an orada bizi bekleyen isim. İbrahim, sözü sana bırakalım. Konya'da neden gelindi bu noktaya?
Aslına baktığımızda yaklaşık bir ay önce Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yapmış olduğu açıklamalar neticesinde Konya Türkiye geneline bakıldığında vaka sayısında en fazla düşüş yaşanan iller sıralamasındaydı. İlk beşteydi. Tabii en fazla, en az vaka rastlanan iller sıralamasındaydı. Bakan Fahrettin Koca'nın açıklamaları bunu gösteriyordu. Tabii bir ay içerisinde ne oldu da Konya'da yaklaşık yüz yirmi bin vaka oldu. Hemen o konu hakkında bilgi verelim. Özellikle tabii Konya'da e, yine kurallara uyuluyor, yine sosyal mesafeye dikkat ediliyor. Ancak cumartesi ve pazar günleri marketlerde yoğunluğun yaşandığını belirtebiliriz. Ve deyim yerindeyse de yine cumartesi ve pazar günleri e, insanlar marketlere evde canı sıkıldıkları için marketlere ağırlık veriyor ve marketlere giderek ev alışverişini yapıyorlar. Yani ben cumartesi ve pazar günü şahit olduğum birkaç konuyu anlatmak istiyorum. E, marketlerde neredeyse sıra oluyor ve işte o sırada Konya'da e, vaka sayılarının artması, artmasını e, artmasına neden oluyor. İç Anadolu bölgesine baktığımızda Konya ve Aksaray'ın kırmızı listede yer aldığını belirtebiliriz. Tabii Konya'nın otuz bir ilçesinin geneline baktığımızda iki buçuk milyon nüfusu bulunuyor ve dün açıklanan rakamlar doğrultusunda yüz yirmi bin vakanın olduğunu belirtebiliriz. Yani bu da yüzde beş pozitif vaka olduğu anlamına geliyor. Özellikle dün açıklanan Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarının ardından Konya'yı, Konya'da kent yöneticileri sosyal medyadan bir kampanya başlattı ve Konya'da vatandaşların tedbirlere uyarak Konya'nın kırmızı renginin bir an önce maviye dönmesi adına ellerinden geleni yapmaları gerektiğini söyledi. Vatandaşlara duyurularda bulundu. Bir ay önce Konya aslında vaka sayısının en düşük iller olduğu listedeydi. Fakat şu anda vaka sayısının en fazla olduğu iller sıralamasında ve tabii Konya'da da bir kampanya var. Bir an önce maviye dönmeliyiz, esnafımızı düşünmeliyiz şeklinde yöneticiler de, kenti yönetenler de bu kampanyaya ayak uydurmuş durumda.